Gökyüzüne merdiven, bulsam çıksam sevgiden.
Pamukbank'ın geçen yıl yayınlanan bu filmini bugünlerde sizinle yeniden paylaşmak istedik.
Yağmur olsam çocuğa düşsem, çocuğun sarılsam yeniden.
Neden mi? Bir bakalım.
Bu filmde ne görüyorsunuz? Biz Türkiye'nin aydınlık geleceğini yaratacak çocukları görüyoruz. Biz bir de onların arkasındaki büyük ekonomik gücü görüyoruz. Aileleri.
Evet, Türkiye'nin en büyük ekonomik gücü aileler. Buna şimdi her zamankinden daha fazla inanmalıyız. Bugün çocuklarımıza bir bakalım. Ne göreceğiz? Başarmak için ne çok nedenimiz olduğunu göreceğiz.
Pamuk Bank, genç Pamuk Bank.
Kendini ifade etmek istersen Z diye bir şey var. Yüzlerce logodan istediğini seç ya da sevdiklerine gönder. Üstelik tek numarayla. Tüm Turkcell kullanıcıları için Z.
Değerli bayimize. Buyurun. Biliyorsunuz markamız geçtiğimiz yıl Almanya ve Hollanda'dan sonra Avrupa'daki en yüksek beyaz eşya satışını Türkiye'de gerçekleştirdi. Hadi ya. Bu başarı 154 yıllık bir markanın üstün teknolojisi ve kusursuz ürünleriyle kazanıldı. Ya. Sizlerle birlikte gelecekte de büyük başarılara koşacağımıza inanıyor. Hepinizi tebrik ediyoruz. Sağ olun. İşte büyüklük budur bu.
Burada Siemens yazıyor abi.
Bu karşının şeysi, bizim değil ki.
Siemens, ev teknolojisi.
Postacı. O da onlardan. O da bize karşı. Herkes bize karşı ya.
Bütün tuvalet kağıtları hazır. Sıkı sarımlı olanlar öne çıksın. Son yaprağına kadar kullanılanlar öne çıksın. İşaretli yerinden kopanlar. Güzel. Şimdi de yumuşak olanlar. Peki hesaplı olanlar öne çıksın. Hadi hemen üstünü giyin de gidelim. Solo, Türkiye'nin en sevilen tuvalet kağıdı. Hem yumuşak hem hesaplı.
Sabah güneş doğar, çiçekler açar, kahvaltıda Banvit.
Öğlen tatil olur, az zaman bulunur.
Hızlı yemek Banvit. E tabi akşam olur, masalar kurulur, ziyafette Banvit.
Çeşit çeşit lezzet, her türlü yemek.
E tabi ki Banvit. Lezzete doyamam, Banvitsiz yapamam. Banvit, Banvit, Banvit.
Banvit, lezzet güneşi.
Hayatınızda 10 ayda neler yapabilirsiniz? Elbette pek çok şeyi. Evlenebilirsiniz. Dünyaya bir çocuk getirebilirsiniz. Takımınızın şampiyonluğa yükselişini izleyebilirsiniz. İşinizde terfi edebilirsiniz. Ama tüm bunlardan daha önemlisi, hayat boyu sürecek bir keyfi satın alıp ödemesini 10 ayda tamamlayabilirsiniz. Şimdi tüm istikballer peşin fiyatına 10 ay taksit, 16 aya varan vadeler, %20 nakit ödeme indirimi, ücretsiz eve teslim ve montaj avantajlarıyla. Çünkü istikbalde yaşanacak çok şey var.